Grubuma uyuyorum dedi.
Zor.
Nasıl zor?
Attı.
He.
Haklı bir yerim. Bugün onu dedim.
Ne zor?
Ben senden bizim gruba gel demiyorum dedim.
Kafa değişmiyor abi.
Ne gibi?
Çok çok zaman alacak. İnanması için en büyük etken sensin ha.
Neye inanmaz?
Ya oğlum karşıda Türkan var ya.
Şey ya.
Sen ne zannettin? Burada kağıda çizmekle oluyor mu zannettin? Türkan abla diyorum bak ka- kaç yaşında olursa olsun gerçekten çocuk gibi ya.
Problem problem Serkan abi ya. Onu sen çözeceksin abi. Başka kimse çözemez.
Ben hepsini çözeceğim, sen rahat ol.
Yani demek yani bilmiyorum.
Abaküs kafamla hepsini çözeceğim ben.
Çözülme sonra Serkan bak.
Bir bakmışım Serkan abi <laughs> diğer gruba geçti.
Hiçbir şey olmaz.
Teviyle beraber sırt sırta.
Deli gömleği giydirmişler bana, böyle gidiyorum buradan. Ay.
Serkan gidiyor konuşuyor falan filan, sonra bir bakıyoruz Serkan böyle. Tuncay sen rafa tekme attın.
Tuncay bu hafta seni yazıyorum.
Yanlış bir hareket ha. O yüzden seni <laughs>
Yapıp böyle ne yaptığımın da farkına.
Bence çok eğlenceli bir hareketti moruk. İtiraf ediyorum. Vallahi çok eğlendim.
Keşke içlerinden birisi diskalifiye olsa biz kalsak ya.
Sütü fazla kaçırmışım Tuncay değil.
Hadi buna uğraşalım.
Bak burada var ya benim hayatım yatıyor ha.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an bize bununla uğraşıyorlar ama oradan diskalifiye olacak
Ha.
Hayat işte.
bu yönde iki tane adam var. Birincisi Murat.
İkincisi Altar.
Murat dellendiğinde böyle hareketleri değişiyor.
Hmm.
Altar da öyle. Ama Murat daha fena. Yani biz onları zorlasak bak onların yaptığı gibi yüz gün boyunca konuşsaydık bizi öldürürlerdi burada ya.
Abla sen ne yapıyorsun? Ben onu şey yapacağım ha. Sen var ya, benim attığım, elim attığım her işe
Adam dedi bize sizi balyozla döverim dedi. Ben de çıktım elemede balyoz verdim dedim.
Balyoz var.
bir hançer vurdun ha, hançer.
Kendisi dövdü. Bu kadar istekliysen boynumuz kıldan ince dedim yani.
<laughs> Arkadaşlar ismini mi yazıyorsun?
Bu ya ama.
Yapalım mı?
Ha.
Ben yapacağım. Sen karar ver.
Hayır ondan değil, ona diskalifiye etmekten. Ha, ben Kuretülay'ın üzerine gideyim.
Ne diskalifiye ya? Böyle şeyleri sokmayın.
<laughs>
Hayır.
Diskalifiye olmuyor.
Öyle bir şey.
Keşke ikiniz kalsanız ya.
Rica ediyorum.
Normal, normal davran.
Şanslı kalan tiplere bak. Aybüke kaldı
Evet, evet ya.
Psikopat çıktılar ha.
abi ya.
Bunlar bana
Bak işte
Böyle adam yok.
verseler.
Bence
öyle yapalım.
Bunlar bildiğin tetikçi çıktı.
o Furkan'ın hakkıydı da neyse.
Aynen öyle değil mi?
Bu bildiğin tetikçi.
Hiç, hiç konuşmayalım onu.
Bunun böyle olduğuna bakma.
Sen var ya.
Söylüyorum.
İntihar komandosu ya.
Bak
Ha, bak şey diyorum.
Çünkü ben ben
yarın iki işimiz şuraya iki de çizik şey atalım.
Sen Murat'ın ya da Altan'ın
sekiz he.
Ha.
üzerine yürü, ben de şeyin üstüne yürüyeyim.
<laughs> ne diyorsun ya? Öyle bir şey olmaz da.
Kuretülay ya da
Wax almam lazım ya.
Hayır
Ya
e, şey
bence
boş ver. Ben de
e,
bak bak bir şey diyeceğim.
jöle var ya oğlum.
I B K'in I B K, I B K,
Göle mi? Buyurun.
Bence bu dediğini dene, deneyelim bence.
Jöle ve sprey. Ne gibi?
Very
I B K.
Böyle bir ortam oluşturalım abi.
clever idea.
Ne yapacak abi? Adam bana saldırsın vursun mu istiyorsun?
Yok bana vursun abi.
Bak.
Adam içeride.
Ha evet, sana vursun
Kimseye
Bana.
ya da.
Aa!
kimseye diskalifiye yönelik herhangi bir
Burada vuracağı tek adam benim Murat'ın.
E o zaman bize gerek yok ki.
Ya da benim.
şey yapmıyor mu?
Sen git <laughs> kavga et gel.
Ya.
Hayır o elenir. İşte ben diyorum ona göre bir ortam mı hazırlayalım?
Boş ver şimdilik onları.
Onlar bunu kovalıyor çünkü.
Bu ne demek diyor? Sana bir teklifim var.
Adam bana ne diyor? Tasma varsa diyor abi fazla köpeğin tasmasını takacağım diyor.
<laughs> Abi dinle ya. Hayat hayat memati meselesi ya.
Şu senin geldiğin gün.
Bak.
Memati mi?
Duymadın mı
Hayat memati.
Gelsin.
bunu da?
Gelsin.
<laughs> Meral kapatmış.
Yok onu duymadım. Evet
Bak ne diyeceğim.
Gel Memati'm gel.
yapalım mı böyle? O zaman ikimiz de kalabiliyoruz.
Olmaz abi.
Boş ver şimdi memati dur.
Niye tutmaz?
Yapmazlar.
O zaman öyle bir şey varsa ikiniz kalırsınız.
Anlat be çocuk.
Evet ama yapmaz.
Şimdi sen oluyor dedim.
Sana vurduğu zaman nasıl yapmayacak?
Sen kulübü
Direkt diskalifiye olacak.
Hayır, ona ona getiremeyiz demek istiyorum.
yalamam dediğin için ben
Çok zor.
Getiririz.
direkt hiçbir şey anlatmadan kestirip attım.
Bence getiririz.
Ama vurmaya getirebilir misin Tuncay?
Niye kestirip attın?
Allah aşkına dur.
Kestirip attım derken bitir, bitirmedim.
Ya ben mi? Bilmiyorum. Ben diyorum ya Serkan yardım ederse getiririz abi.
Dedim tamam dedim. Zamanı geldiği zaman sana söyleyeceğim ne istediğimi falan
Getirir gelir.
Ne bileyim rafına mı tekme atayım?
dedim.
Ne yapayım bir tane?
Öyle bıraktım. Bu oylama geçsin falan dedim.
<laughs> Serkan Murat'ın rafına tekme atayım mı moruk?
Yatağını ters çevir.
Çok hoşuma gitti.
Bir şey söyleyeceğim.
Gelmez mi şey?
Oo rafına tekme atayım var ya. Allah burada birbirimizi yeriz yani.
Sanki kafasına atmışsın kadar.
Bir şey söyleyeceğim. O tahta olayını muhtemelen alacaktır.
Ya da bir şaka yapmak lazım. <laughs>
Ondan sonra böyle olur bak.
Aldı tahtaya geldi tekme atayım dedi ya.
Ya da dur Serkan, ben ne yapacağımı buldum. Bu heykelleri var ya, benim heykelimin kopyasını yapmaya
Şimdi beni dinle. Sen e,
Hı.
çalıştıkları.
Türkan abiyle olumlu bir şekilde geçici süreyle konuşabilir misin?
Onu ortadan kesin mi lan ben bugün?
Ha kes.
Ha tamam. <laughs>
Bir dakika o kafa gitti benim.
Hayır hayır. Dün şey dedi ya Semih Semih
Bölündüm böyle.
Harun. Sus lan sen Harun.
Ben
Semih bugün dedi ya
Harun.
hayatım memati bir şey söylüyorum burada.
bir şey söylüyorum burada. Semih bugün dedi ya ahıra gidersen büyük olay olur diye.
Ne diyor? Çocuk. Sen geçici süreyle konuşabilir misin?
Ben diyorum bunlara sandalyeleri alalım.
Kimle? Geçici sürene. Yani çok samimi
Ahıra gidelim, oturalım, sohbet
Ama o,
olmam ama en azından hani Türkan abla sen benim büyüğümsün.
edelim. Bir de onları de dedikodusunu yapalım yani.
Evet.
o ama o diskalifiye sebebi
Ha gelsin, ne yapacak? Babanın
Ablacığım.
değil ki.
malı mı lan ahır?
Bakarız.
Olabilir, aramızda problemler oldu
Hayır, tartışma başlatma
Sen geçen sene
tamam ama ben sorun olsun
olayı.
Burada başlat.
istemiyorum.
Sen geçen hafta izledin mi abi?
Ya şu an
Yeter artık.
Semih kapının önünde duruyordu şu hangarın orada.
zaten bizim için önemli olan
Ben böyle
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
arkasından geldim. Evet dedim. Orada biz dellendi.
Bir şey söyleyeceğim. Ha, ne yapıyorlar?
Tuvalette de delendi ya.
Senin var aklına git bak. Ya bir çuval mısır çıkardılar. Bir çuval altar satına getirdi.
Hayır, bizi dinleyebiliyorlar mı şu an?
Ha?
Şu an bizi dinleyebilirler.
Sen ne diyorsun?
Ha, dinliyor bu arada. Bunu yapan en büyük kişi Altar.
Semih yatağına falan dedi.
Semih de zaten.
Hayır, şu an bu planımızı duyabilirler mi yani?
Duysun.
Sen hepsi
Duymuş.
Zaten zaten duyacak.
kulakları dayamış bunlar. <laughs> Yok canım.
böyle mi bak? Nere lan?
Zaten
Şuradan falan görebilir.
Nere lan? Nere lan?
Semih, Semih'le Kuretülen kafede ee, Saz, Murat abi yatıyor.
Hı.
zaten duyacaklar.
Saz. Saz arkadaşları da mısır patlatıyor.
Şu taraftan falan görünüyor değil mi?
Erken duymuş olacaklar. Çok enteresan şeyler.
Peki ee, bunu e, yapabilirsin değil mi abi?
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Bence diskalifiye mantıklı.
Ona göre diğerini söyleyeceğim.
Vallahi Serkan bak.
Yapalım mı ya?
Peki.
Ben eğlenmek isterim açıkçası böyle.
Diskalifiye etme.
Diskalifiye sakın.
Abi
Bana vursun abi, bir tane vursun.
Biz değil ya.
İki tane vursa
ya şöyle
Karşı
Onu teşvik
bilmiyorum da.
dirsek atsa yeter.
edersen sen de diskalifiye olabilirsin. Nereden biliyorsun?
O yetmiyor mu? İlla
niye teş...
Gider
Allah, Semih
Aynı kavga.
Tutarım ben.
diskalifiye oldu mu?
Ben bilmiyorum ama olabilir yani.
Bana da bir tane garanti olur.
Bunu siliyoruz,
Nasıl?
Sen benim yiyorsa rafıma tekme at dedi.
diskalifiye ediyoruz.
Atayım mı ben bir tane? Durduk yere böyle bakayım. Şşt diyeyim. Rafına baksana diyeyim.
Bu yamuk olmuştu. Ben bunu düzelteyim.
Bak bak böyle bak, bir de böyle yapacağım. Rafına baksana, bakacağım. Bir tekme vuracağım. <laughs> Böyle bakacağım. Attım. <laughs>
Hayır, o değil. Atıyorum gidecek yine dünkü, bugünkü bir tahta alıp gelecek ya çarpmaya şey yapınca.
Ya ne ya? Sabahtan kadar ne işletiyoruz burada? Nazar bilekliğin çok iyi ya.
Çarpmaya. Sen de dur diyeceksin.
Ellerine sağlık Türkan abi.
Gel
Öyle değil.
hepinize yapacağım.
göstereyim rafını ama.
Ha.
Burada kalınca ama falan dermişim.
Bak.
<laughs>
Ama ama böyle değil.
O zaman bana girişir işte. Tabii bana vursan olur, vurmasın.
Yani ne olacak biliyor musun? Şu mağara gibi degaj çekmen lazım.
Serkan bak, ben o rafa hafiften tekme attım, öyle oldu.
Roşet atsan şimdi ne olur?
Yani ben o rafı, raf kırılmasın, sadece üstündekiler olsun diye. Yani bir de tekmenin kuvvetini mi konuşalım şimdi Allah aşkına benim.
Öyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Ya benim bacak kaslarımı çıkarttı.
Yani ben zaten <laughs> sinirlenmek istemiyorum. Bu aralar başka yerlerdeyim zaten Serkan. Lütfen.
Ya Allah geçen gün oturuyorum. Bir baktım ya Raf havada uçuyor valla. Aman tanrım dedim.
Aybüke'nin suratı nasıldı ama orada?
Bak Aybüke ne yaptı biliyor musun?
Eline şeyi almış bak.
Bak bak.
Eline saklamıştı.
Ya ben bu, bu arada ben orada dışarıdayım.
Bak seyret.
He, sen izledin mi abi?
Hayır hayır yani
Bak ben seyrettim.
Muhabbet var sonra.
Geldim kapıda duruyordum ya. Hani sen tekme atmışsın artık olay olmuş. Elinde böyle bir şey kalmış. Bak böyle yaptım. Bak. <laughs> Gidecek ya o tarafa. Böyle yaptım.
Hayır hayır.
Devam etti. Vallahi öyle gördüm ya onu.
Abi bak çok normal değil mi?
Çok garip ağlıyordu ama.
Sopa kırma olayı da böyleydi. Bak sopa kırma olayında şöyle oldu.
Ağlıyordu.
Belki çakmak nerede?
Sopayı tutmuş.
Ne?
Bırakmıyor.
Çakmak.
Ha. Bilmiyorum, sahibindedir.
Bak dinle Meral. Sopayı tutmuş, tamam mı? Girecek. Ben de sopayı tuttum. Bana bir fiil söyledi. Dedi ki sopayı bırak dedi. Ben de bırakmıyorum ve tutmaya devam ediyorum hani. Bu söylediğimi yapıyorum. Sen de söylediğini yap. Bırak şunu dedi. Ben de bırakmadığımı söyledim. Sonra tutma, tutup kırdım sopayı ellerinden alıp. Çünkü uzayacaktı muhabbet. O çekiyor, o çekiyor, bu tutmuş, o Ahmet, Mehmet.
Onun kafasına gelmiş.
Herkes tutmuş. Adamın kulağına vurmuşum yanlışlıkla ben.
Evet.
Büyük ihtimal ben onu çekerken oldu.
Ben izledim orayı.
Nasıl gözüktü bilmiyorum.
Hayır hayır, o zaman olmadı o.
Dizinde bu vurdun aldın sopaya gittin. Nereye gittin sen orada? Oraya ondan sonrasını izlemedim.
Attı.
Bugün kafama kafama top attın.
Sopayı kenara attı.
Şikayet ediyorum seni arkadaşı. <laughs>
Evet.
Öğretmenim.
Evet hocam, diskalifiye oluyor mu?
Kafama bilinçli şekilde
Bak Tuncay.
Ay
top attın.
Kanaat notunu kıracağım artık.
bana şöyle şeyler oluyor abi. Diyor ki bak böyle olursa diskalifiye olursun. Ben de böyle olur.
Siz ocağı neyle yakıyorsunuz?